Ermenistan biliyorsunuz uzun yıllar kendini bölgede tecrit etmiş ve karaya hapsolmuş bir ülke. Şöyle iki ayrımı yapmamız bence daha mantıklı. Ermenistan'daki Ermenilerle diasporadaki Ermeniler arasında büyük bir fark var. Türkiye ve Azerbaycan Türklerine yönelik elbette politikalarda büyük bir fark var. Çünkü Ermenistan'da yaşayan Ermenilerin biliyorsunuz ekonomisi çok kötü durumda ve Türkiye'den ve Azerbaycan'dan da daha öncelikli olarak Ermenistan'da yaşayan Ermenilerin ve Ermenistan'ın daha çok barışa ve burada uzlaşıya ve ekonomik bir birlikteliğe daha çok ihtiyaçları var. Ve ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra Ermenistanlar şunu anladı ki artık bu işgal politikaları devam ettirilecek boyutta değil ve Azerbaycan karşısında ne kadar güçsüz duruma düştüklerini anladılar. Sadece askeri açıdan değil, ekonomik, ticaret, ticari ve iktisadi açıdan da bu çok önemli. O yüzden Ermenistan'ın Azerbaycan ve Türkiye'den daha çok ihtiyacı var bu söz konusu barış görüşmelerine. Burada parantez açıp Azerbaycan'ın da tutumunun gerçekten çok tutarlı olduğunu ve gerçekten barışa ve uzlaşıya yönelik istekli olduğunu hatırlatmakta fayda var. Zengezur koridorunun açılması elbette çok önemli. Barış görüşmeleri sürecinde görüşülecek en önemli maddelerden biri ama tabii bunun çok kısa vadede çözüme kavuşturulacağını pek beklememek gerekir.